Merhaba, ben Ferhat Karadeniz. Bu videomda size D H C P kurulumunu göstereceğim. Buradan Add Roles and Features kısmına geliyoruz. Next diyoruz. Tekrardan Next diyoruz. Tekrardan Next dedikten sonra buradan D H C P Server seçiyoruz ve Add Features dedikten sonra Continue diyoruz ve Next diyoruz. Buradan herhangi bir ek özellik yüklemeyeceğiz. O yüzden tekrardan Next diyoruz. Ve tekrardan Next diyoruz ve e, buradan kurulum bittikten sonra bilgisayara yeniden başlatmasına izin veriyoruz. Evet diyoruz ve yüklüyorum. Yüklemeye başlatıyoruz. Ve yüklenmesini bekliyoruz. Evet, şu anda e, yüklenmesi bitti. Bir diğer adıma geçiyoruz. Burada fark ettiyseniz ünlem işareti. Buraya tıklıyoruz. Ve Completed D H C P diyoruz. Ve tekrardan Next diyoruz. Ve yükleneceği e, yeri seçiyoruz. Yapılandıracağı yeri seçiyoruz. Buraya yapılandırmasını istiyorum ben. O yüzden Commit diyorum. Evet, kontrol ediyoruz. Şu an yapılandırma tamamlandı. Ve Close diyoruz. Evet, D H C P Server kurulumu bu kadardı. Buraya da zaten D H C P geldi.